Mağazamıza hoş geldiniz. Sizlere dokunmatik led dijital saat ayarlamasını göstereceğiz. Şu anda saatimiz kapalı. Ekrana dokunuyoruz. Saatimiz aktif oluyor. Ekrana üç saniye basılı tutuyoruz. Saatimizi ayarlıyoruz. Ekrana üç saniye basılı tuttuğumuz zaman dakika modumuz devreye giriyor ve dakikamızı ayarlıyoruz. Ekrana üç saniye basılı tutuyoruz. Tekrar bir üç saniye basılı tutuyoruz. Takvim modumuz devreye giriyor. İlk gelen ekran ayımız oluyor. Ekrana dokunmak suretiyle ayımızı ayarlıyoruz. Ekrana üç saniye basılı tutuyoruz. Günümüz devreye giriyor. Günümüzü bu şekilde ayarlıyoruz. Ekranı bu moddayken üç saniye basılı tutuyoruz. Ve saatimiz devreye giriyor. Kendiliğinden kapanıyor. Teşekkür ederiz.